Arkadaşlar şimdi altında günlük 4220'nin üzerinde kapattı. Yükseliş için 4455 hedefi var. Yalnız şurada bir 4240 haftanın üzerinde bir 4 saatlik kapatırsa yani kesin 4455 gelecek gibi gözüküyor. Eğer bu bölgenin üzerinde de yani 4354'ün üzerinde de gün kapatması durumunda 4875'e kadar bir çıkış görme olasılığımız yüksek. 4700, 4598 hedefler olacak, sıralı hedefler olacak. Ona göre dikkatli olmakta fayda var. 4245 4 saat kapanış. Bu çok önemli olacak. Yükseliş için 4245'in üzerinde 4 saat mum kapattığı anda 4455'e kadar bir çıkış görebilir. Düşüşler hepsi alış fırsatı olacak. Aşağıda da 4006 hafta kapatması lazım düşmesi için veya 3925 altında gün kapatması lazım düşmesi için. 3600'ün altında gün kapatırsa 3925'in altında gün kapatırsa 3600'e kadar iniş olabilir. Eğer 4000'in altında hafta kapatırsa da 3750'ye kadar bir düşüş görme olasılığımız yüksek. Yani durum bu şekilde. Kritik seviyeleri gösterdim. Ona göre dikkatli olmanızı da öneririm yani.